Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yeni ürün tanıtım videosunda tekrar beraberiz. Bugünkü tanıtımımızda sizlere bahsedeceğim ürün Xiaomi mi Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Şöyle kutudan anlayacağınız gibi Xiaomi marka ve iki bin on beş tasarım ödülü almış bir ürün. Burada da cihazın orijinal olup olmadığını siteden kontrol edebilirsiniz. Şuradaki yeri kazıyınca çıkan numarayı siteden girdiğinizde kulaklığın, e, orijinal olup olmadığını anlarsınız. Ve sözü daha fazla uzatmadan kutuyu açayım. Kutunun genel tasarımı, e, sert, kaliteli bir kutu yapmışlar. Ürünümüz karşımızda ve beyaz renkte bir Bluetooth kulaklık. Şunu bir kenara bırakalım arkadaşlar ve ardından şu kutu boş. Kutudan çıkan kullanma kılavuzu, daha doğrusu kulağa nasıl takıldığını ve uçları nasıl değiştireceğini anlatan bir kitapçık ve hemen küçük bir şarj kablosu çıkmakta. Tabii siz bunu değil normal cep telefonunun şarjıyla da şarj edebilirsiniz. Şart değil onu kullanmanız. Eğer küçük geliyor derseniz uzun bir U S B kablosu kullanabilirsiniz. Burada da poşetin içinde iki tane yedek ucumuz var arkadaşlar. Bunun bir tanesi biraz daha büyük, bir tanesi küçük. Kulağımızın yapısına göre hani farklı farklı kullanabilirsiniz. Kulağınız hangisi uyuyorsa onu kullanabilirsiniz. Hemen sözü daha fazla uzatmadan kulaklığa gidelim. Kulaklığın iki tane dezavantajı var benim için arkadaşlar. Bir tanesi, birincisi renginin beyaz olması. Siyahını bulamadım hiçbir yerde maalesef. İkincisi de, ikincisi ise birazcık uzun olması, yani biraz daha kısa olabilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında kulaklık fiyatına, fiyatına göre uygundur. Çok kaliteli bir kulaklık olduğunu söyleyemem ama kötü bir kulaklık değil arkadaşlar. İnanın. Kulaklığın fiyatını merak ediyorsanız hemen sizlere söyleyeyim. Ürünü yetmiş beş T L gibi fiyatı aldım internet üzerinden. Fiyatına göre hani yetmiş beş liralık bir kulaklık alacağınıza, yani bu kulaklık ben kulaklığı tavsiye ederim. Yani fiyatına göre ideal bir kulaklık. Çünkü neden? yüz T L ve yüz elli T L kulaklık kullanan birisi olarak daha önce yüz ve yüz elli T L gibi fiyatlarda kulaklık kullanan başka ürünlerin, başka markaların ürünlerini kullandım. Bu kadar e, kalite, yani e, bu kadar kaliteli olduğunu söyleyemem. Bu ürün fiyatına göre hakkını veren bir ürün. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Öyle abartılacak bir kalitesi yok yani ama yetmiş beş T L alınabilecek bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Zaten Xiaomi e, markasını ve kalitesini biliyorsunuz. Sözü fazla uzatmayayım bu konuda.
Kulaklık Bluetooth dört nokta bir versiyonu hakim kulaklıkta, yani yeni nesil Bluetooth bağlantısıyla bağlanmakta. Ee, görüşme kalitesinde ufak tefek bazen işte cızırtılar oluyor. Onun dışında başka bir sıkıntı yok. Bir de on metre kadar açık alanda Bluetooth e, bağlantısı olması gerekirken beş altı metreden sonra kopacak gibi hani ufak ufak kopmalar oluyor. yedi sekiz metrede bu kopmalar biraz daha artıyor. Onun, onun dışında başka bir dezavantajı yok. Şarj girişleri burası arkadaşlar. Buradan şarj ediyorsunuz ve üstü, hemen üstünde bir tane basma ve açma düğmesi var. Buna basılı tuttuğunuzda kulaklık kapanıyor. Tabii ben de açıktı, cihazıma bağlı. Şu anda kırmızı yandı, kapandı. Tekrar bir daha basıyorum ve mavi yandı, açıldı. Açılıp sönüyor. Benim kulaklık bendeki cihaza bağlı. Şimdi dediğim gibi tek tuş, bu tuş boştayken, yani Bluetooth kulaklık cihaza bağlıyken ve boştayken bir kere bastığınızda müzik devreye giriyor. Tekrar bastığınızda müziği durduruyor. Basılı tuttuğunuzda, iki kere bastığınızda peş peşe en son aradığınız numarayı aramakta, en son görüştüğünüz kişiyle görüşmekte. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Kulaklık genel anlamıyla fiyat fiyatına göre hakkını veren bir ürün. yetmiş beş T L'ye alınabilecek bir ürün, tavsiye ederim. Sizi yarı yolda bırakmaz. Aynı anda iki tane cihaza bağlanabilme özelliği bulunmakta. Ve bunun dışında cep telefonunuzdaki müzikleri, müzikleri, işte YouTube'daki videoları, daha doğrusu cep telefonunuzdaki sesleri kulaklıkta dinleyebilmeniz mümkündür. A C R desteği var kulaklıkta. Çift telefon desteği de bulunmakta arkadaşlar. Başka da şu anda söyleyeceğim bir şey yok. Eğer daha sonra kullandıkça aklıma gelen bir şey olursa sizler de sorarsanız alt kısımda yorumlar kısmına yazarsanız yorumlarınızı cevaplarım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.